Hatırlıyor musun? TikTok'ta yayın açıyorduk. Hatta yeni yıla beraber girmiştik.
Tamam ama o çok eski.
Tamam. O süreçte senden ufak bir hoşlantı hissetmiştim. Evet, hatırlıyorum mesela. O dönemde <laughs> ufak bir hoşlantı vardı. Sonra bir uçtu gitti, sonra tekrar geldi.
Galiba ofise geldiğin ilk zamanlar.
Oha.
Ama hoşlantıdır bu yani, olabilir. Bir gördüm dedim ki bu neymiş yani.
O dönemde.
Çok sinir yapıyorum. Şimdi şaka şöyle arkadaşlar. Sıla'ya yeni sevgilim şakası yapıyorum. Fakat sevgilim şakası yapacağım insan Sıla'nın asla bizim sevgili olacağımızı uzaktan yakından tahmin edemeyeceği bir insan. Şaka lan benim işim gücüm yok. Bununla ben sevgili mi olacağım?
Biz çocukken
Feride Özdinç, farklı dünyanın insanlarıyız.
O kadar farklı dünyaların insanlarıyız ki mümkünatı kaynatı yok.
Kırlardı.
Pardon, siz sevgili miydiniz?
Bak saçma muhabbetler yapmayın, bak bu videoda bak.
Arkadaşlar biz sevgiliyiz, evet.
Düş kanatlı.
Abimle Feride sevgiliymiş.
Ne? Öyle bir şey imkanı yok.
Feride'yle Ahmet sevgiliymiş.
YouTube videosu, Onu izledik, onu izledik.
Ben gördüm. Evet, o eski video kanka. Arkadaşlar bunu sizinle paylaştığıma inanamıyorum ama galiba ahfer olacak.
Dünyanın sonu geldi. Ahmet ölmek zorunda. Öpmez misin?
Öpmem. Tattım ölümü klip zamanı sevgili miydiniz?
Böyle flörtöz bir hava hakimdi sanki, değil mi?
Evet.
Ben buraya şimdi her yere ahfer yazmaz mıyım peki?
Yap Mert, arkandayım.
Aşk hep sevdaydı her gün.
Ne zaman evleniyorsunuz?
Yani.
Evleniyorsanız evlenin lan.
Arkadaşlar ben evleneceğim.
Kim olduk biz her mevsim yazdık hep aşk hep.
Kırmızı limonun anlamı ne?
Yok.
Söyleyeceksin.
Evet, bununla kırmızı limon.
O ne demek ya?
Bak sana böyle kırmızı limondan yol yaptım. Kırmızı limon Feride var.
Kim olduk?
Ben de seni çok seviyorum.
Sevgili misiniz? Hayır. Öyle bir şey yok yani. Bir gün Ahmet'in hayatına biri girebilir, benim hayatıma biri girebilir.
Yani arkadaşlar özet olarak biz yaklaşık 10-15 gündür bayağıdır biz Feride ile birlikte bir durumdayız.
Asla bitmez.
Korkmazsın yani, ben varım. Tamam tamam lan tamam. Şş, lan tamam, su getirsenize. Ağlama aşkım, üzülüyorum ya. Vallahi istemem.
Ya bilerek mi ağlıyorum sanki? Canım acıdı, ne yapabilirim?
Tamam özür dilerim, vallahi istemeden yaptım. Hala acıyor mu gerçekten? Yakışıklı mıyım? Yakışıklı mıyım? Lan evet desene lan.
Ahmet de bir yakışıklı olmuş. Hemen hemen her mutlu anımızda aslında aklıma geliyor ya. Mutlu hissettiğimde diyorum ki biz niye daha önce bunu yapmadık, bu kadar acı çektik.
Gün döndü dünya, kimdik, kim olduk?
Bir sürü burada çiçek var ama aşkım incir sen kokuyorsun.
İnsan öldürür sevdiğini.
Yaralandım. Herkes öldürür sevdiğini.
Ben şaşırıyorum birazcık Feride ile sevgili olduktan sonra fark ettim. Harbiden inanılmaz uyumlu iki karaktermişiz. Montenegro'nun en güzel çifti. Neredesiniz?
Buradayız.
Bir kırık ayna Halime zaman bak dedi.
Sevgilinin olması böyle bir şey miymiş yani? Hatırlıyor musun o gün balon almak istemiştim ya, sen çok düşünceli birisin ya. Ay baba sensin, ben sana çirkin bakamam ki. Onun ağzının tadı
Onun ağzının tadı olmasa bana aşık olur mu kanka? Benim en sevdiğim özelliğin senin enerjik ve cıvıl cıvıl oluşun.
Koku. Evet, kokunu bayağı beğeniyorum. Her gün Ahmet'lesin.
Sen ne güzel olmuşsun lan. Biliyor, seviyorum onu.
Bu çocuk beni bayağı seviyor.
Olsun, of. O sinyal verir.
Ahmetcan.
Efendim?
Çok ayıp.
Ama benim kalpte birazcık yetmezlik var, ona göre değerlendir, tamam mı?
Hep aşk hep sevda.
Sana şöyle soruyorum. Feride'nin kafasında, yani Feride'yi bamya olarak düşün, tamam mı?
Feride'yi karıştırırsan evet demek zorundayız her şeye. Bamya ağzında çalkalarım demeliyim mesela.
Mesela kızın gülüşüne bakar mısın ya işte.
Her mevsim
Ama iyi oldu, iki sevgili olduk.
Aşk hep sevdaydı. Her gün döndü dünya. Kimdik, kim oldu?